Beyler, bayanlar, Erdoğan'a inandı millet. Erdoğan, bak tekrarlıyorum. Faizi düşüreceğim diyor. Enflasyonu patlatıyor. Üstüne üstlük ihracat bizim için önemli, kur önemli değil deyip o gece çıkıp piyasalar kapandıktan sonra kur garantili mevduat diye şapkadan tavşan çıkarıyor. Yazık değil mi o sözlere inanan insanlara? Bu kadar insan soyuldu. Peki Merkez Bankası Başkanı görevden alınmadan önce, beklenmeyen faiz kararları alınmadan önce kim bu ülkenin dövizlerini alıp satıp milyarlarca dolarına milyarlarca dolar kattı? Kamu bankaların yurt dışı iştirakleri üzerinden ne oldu? Hiçbir şey olmadı mı? Gelin o zaman mertçe diyelim ki bu araştırma önergesiyle bunu açığa çıkaralım. Bakın burada cuma hutbesi gibi konuşan milletvekili var. Başörtüsünden bahseden milletvekili oldu. Milyon seksen üç milyon insanın hakkı bir gecede milyarlarca dolar olan insanlara aktarıldı. Biz yanlış bir şey mi iddia ediyoruz? Gel kardeşim kuralım komisyonu. Ama eğer bu komisyonu kurmuyorsanız biz bunun hesabını muhakkak soracağız. Öyle kuytuda paraya iman edip halk içine çıkıp Allah'a iman etmekle bu işler kapatılmaz. Bu işler masum kızların başörtüsüne sarılamaz. Halkı soyandan hesap sormayan da namert olsun.